Yeni bir videoyla karşınızdayız. Hepiniz hoş geldiniz kanalıma. Yalnız aşırı rüzgar var burada. Şöyle iskelenin sonuna doğru yürüyelim istedik eşimle ama o kadar çok rüzgar vardı ki dedik ki bu hava bizi hasta eder. Ben size yine burayı bir çektim böyle sabah sabah içiniz, aç, içiniz açılsın diye. Rüzgardan konuşamıyorum, dondum. Şimdi geri döneceğiz ama çok güzel görünüyor şu an ya. Şöyle bir döndüreyim sizi. Manzara falan efsane.
T L çok.
Şimdi İş Bankası bildirim gönderdi. İdil'in okulunda da on dakikamız var. Kapıda bekliyoruz. Çok üşüdüm. O sırada işte açtım baktım, bakarken de hesabıma para geldi. Birlice de benimle beraber gördü. Hesaptaki toplam param şu an iki bin altı yüz kırk sekiz T L mi?
Hmm. Evet.
Diyor ki biz fakir <laughs> olmuşuz anne.
iki bin altı yüz kırk sekiz T L yetmiş yedi kuruşla nasıl yaşayacağız?
Ne demek nasıl yaşayacağız?
Çok az.
Ama aslında neden ölürüz?
Ölürüz ya.
Ne yapamayız mesela?
Yemek yemeyiz açlıktan geri.
Markete mi gidemeyiz?
Yani alırız yemek ama anne bir yemek dokuz yüz lira tutuyor en fazla bir yemek.
Ya bir markete gidiyoruz dokuz lira tutuyor. Bak Berilece şahit. Yemin ediyorum ona da iki üç gün yemek yapılıyor. Ondan sonra bir daha bir daha alıyoruz. Çocuk ekonominin <laughs> farkında. Ama kızım benim, o benim param.
Ölürüz yani iki günde bununla.
Ben hesabındaki parayı çektim şu anda. Ee, o da gelen yeni, yani şu anda iş yaptıkça gelen paralarım onlar. Yani şu anda sen gelen bugünkü parayı gördün.
Gerçi yani toplam kaç liramız var?
Toplam kaç liramız var diye sorulmaz anneye aşkım.
iki bin altı yüz kırk sekiz çok az.
Ama sen bu konuda içini rahat tut. Ee, annen de baban da senin geçimini sağlayacak bir geliri elde eder yani. Canı sağ.
Aha.
Sen bu tarz şeyleri canını sıkma.
Anne sen şu termali göster. Termal midir nedir gri olan?
Arkadaşı Berilece'nin tost yapıyormuş. Okula getiriyormuş.
Annesi yapmış, çok güzel.
Ve tabii ki arkadaşı değil de annesi işte. Beslenmede ve sıcacık oluyormuş. Ben yapıyorum.
Çok güzel tadı. Aşık oldum.
Tostunda buz gibi oluyor. Var ya hepiniz aynısınız. O da senin yemeklerini çok seviyordur. Ondan sonra şey işte. Dedim ki ben yaptım yemedi. Dedi ki buz gibi olmuştu dedi. Sonra dedim ki acaba termal miydi tost e, şey beslenme çantası. Şimdi içi dedim folyo gibi böyle de çocuk bilmiyor ya tabii halinin ne olduğunu. Şimdi bakıp Google'dan göstereceğim.
Göster hadi.
Ablam mı çıktı? Durun kızlar.
Hadi göster.
Şimdi bizim gofretimiz yine bizim kapıdaydı. E, ona dün ben kuru mama getirdim. Yemedi. Ezan da okunuyor çok şükür. E, sokakta yemek yemeye alışkın olduğu için ev yemeği yiyor ne yazık ki. Kuru mama üç kere verdim yemedi yani. Bir de veterinerimiz de şey demişti, hani sokak kedilerine kuru mama verirseniz e, kuru mamaya alışkın olmadığı için ona alışırsa bu sefer dışarıda açlıktan ölürmüş.
Bitti mi o? Ama ben yine de öptüm onu. Allah
Neyse ev yemeğinden ona özellikle bu tarz kablarda ayırıyorum. Şimdi kapıdan aşağı indirdik ve burada yiyor güzelce kızım benim. Güzel kızım.
Yeşil.
Çok da toz toparlak oldu. Ben her gün yemek veriyorum ona neredeyse yani mutlaka kahvaltı, öğlen yemeği için beni bekliyor.
Yani hep bizim kapımıza yatıyor. Yemek vereceğimizi bildiği için.
Gece gelmiyor. Gece gelse gece de indiririm ama gece yok.
Hadi görüşürüz aşkım. Sen yemeğini ye, su kapları var sitede.
Korkulum yok.
Yemek yok ama su var. O su kaplarından su içiyor. Çünkü su verdiğinde su içmiyor. Suya doymuş belli.
Yani su var buralarda.
Hadi gel bakalım Belleci.
Bu aralıklarda su dökülüyor.
Bırak onu rahat yesin. Görüşürüz kızım. Hoşça kal. Şşt.
Bana bak.
Kara kız. <laughs> Çok tatlı.
Ya işi.
Sabah sabah e, öyle bir evden çıktık ki okula gideceğiz diye. Alarmımı da beş altı defa kurdum. Yani geç kalmayayım diye okula. E, bence onu iyi de yaptım. Durun şu telefonu şuraya koyayım. Çünkü bir gün önce Instagram'dan takip edenler bilirler. Ne yazık ki alarmı kapatsan uyu Zehra. Ondan sonra saat sekiz on iki geçe bir uyandık. O da yani Allah'tan uyandım. Hani alarm falan çalmadı. Alarm bir kere çaldı. Ben onu kapatıp geri yatmışım ama haberim yok. Telefon elimde, sekiz on iki geçe bir uyandım ki. Koşa koşa çocukları kaldırdım hemen. E, ondan sonra sekiz on iki geçe uyanan ben sekiz yirmi bir geçe evden çıkmıştık. Yani dokuz dakikada nasıl hazırlandık hiçbir fikrim yok ama bir bana sorun. Hele bir bana. <laughs> Dedim bir daha öyle okula gitmeyeceğiz. İşte bu gece de şey izledim. Swimmers, Yüzücüler filmi Netflix'te. Ama böyle bir şey olamaz arkadaşlar. Vatanımızın, milletimizin gerçekten bir karış toprağımızın kıymetini bile o kadar iyi bilmeliyiz ki. Yani bahsederken bile ağlayasım geliyor. Muazzam bir film ya. Ee, biz, ben Mardin'de yaşarken e, Suriye Savaşları başlamıştı. Yani şey Irak Savaşı pardon, Suriye değil. Ve e, Irak bombalanırken bazen sesini duyuyorduk. Bazen sınıra yakın yaşadığımız için e, oranın böyle alevler içinde kalan yerlerini görebiliyorduk. Sadece Irak için düşünmeyin, bazı yerlere bomba düşüyordu, onları da görebiliyorduk falan. Çocukluğum bu travmayla aslında geçti, yani ortaokul çağları. Film beni biraz da o açıdan daha da fazla etkiledi gerçekten. Suriye Savaşı'nı anlatıyor, nasıl başladığını, işte halkın neler yaşadığını ve oradaki iki tane kız kardeşin mücadelesini anlatıyor aslında. İşte izlemeniz lazım gerçekten, hani size kötü bir film asla önermem. İzleyin, çok ciddi anlamda empati de kuruyorsunuz. Ve e, hepimiz de aslında ülkemizdeki mültecilerle bu e, sorunların, yani bu savaşların bir şekilde etkilenen tarafıyız da aynı zamanda. O yüzden sınırlarımızdaki ülkeler bir de biliyorsunuz Orta Doğu, işte Arap Yarımadası ülkeleri. O yüzden e, izlemek lazım. Gerçekten çok ağladım. Yani en son çamaşırları katlıyorum bir yandan <laughs> falan diye böyle çok güzel filmdi. Sonu da e, söylemeyeyim, izleyin mutlaka. Yani Zehra'dan size bir tavsiye. Benim tavsiyelerimi dikkate alıyorsanız izleyin. Şimdi işte okuldan geldim. Oradan <laughs> oraya geçiyorum. Siz beni anlıyorsunuz. Ee, çocuklar odalarını tabii ki o, hafta içi toplamıyorlar. Yataklar toplanmıyor. Yataktan çıkıldığı gibi okul formaları giyiniyor. Üst baş, işte lavabo ihtiyacı, iki parça bir şey. Tost yaptım bu sabah belli lavaştan. Onu yedi. İdil yemedi. Okulda kahvaltı ediyor zaten. İdil evde edemez.
E, sonrasında sordum tabii yiyecek misin diye. De hayır dedi, istese ona da yapardım. Sonrasında da okula gidiyoruz yani öyle alelacele yetişmeye çalışıyoruz. Şimdi ben yatak, yatakları toplayacağım. Evimin her yerini toplu, gece toplayarak yatmıştım. Hatta çamaşır sepetinde bir tane çamaşırım bile yok. Çok şükür. Sonra da gideceğim. İşte çarşıya gideceğim. Bu arada size bir şey söyleyeceğim. Yüzüm normalde benim uzun, elmacık kemiklerim çok fazla çıkık. Ama bu sıralar şey mesajları alıyorum. Hani sizden de yüzünde işte çok kilo almışsın falan diye. Aslında ben hiç kilo almadım. Hatta bu sıralar bir dört buçuk kilo kadar da verdim yani toplamda. beş buçuk altı kilom gitti. Şuramda yapılan botoks işlemi var ya, şuraya yapılan çene kasımı. E, o yüzümün yuvarlak, yani şu kısmın yuvarlak görünmesini sağlıyor. Mesela benim burada böyle bir etim falan yok. Bu botoks sıkıldığı anda hissettim. Şuraya bir botoks geldi. Şurada botoks var. Yani hissediyorum çünkü aynı kanalmış burası da. Geçecek dedi doktor. Yani o altı ay içinde eriyecek dedi. Sinirim bozuluyor şu kısma. Hiç alışkın değilim yüzüm böyle görünmesine. Her videoyu açtığımda dikkatimi çekiyor. Gözüm oraya takılıyor. Herkese soruyorum. Buram çok şiş görünüyor <laughs> diye. Neriman falan Elif abla artık yeter diyorlar. <laughs> Neyse. Ben şimdi çarşıya geçiyorum. Bu arada herkesin çocukları hasta. Sınıfın yarısı yok. Herkes ishal, kusma, baş dönmesi, mide bulantısı, e, grip, boğaz enfeksiyonu. Çok şükür diyeyim. Buraya niye vurduysam <laughs> dişimi vuracaktım. Benimkilerde daha olmadı. İnşallah da olmaz. Neyse, çocuk odasını toplayıp çıkalım. Güzel paşam, benim bal paşam. Atla. Sakince git bakalım. Hı. Şimdi önce şurayı toplayayım. Bunlara dokunmama da izin vermiyor bana yalnız. Vallahi delireceğim kitapları. Şunlar iyice sosisleri, bardaklar. Bir yapayım bir şeyleri. Aa, burası dökmüşler. Masa şişecek. Düşersin. Gel ben seni indireyim. Gel aşkım. Gel paşam. Gel paşam. Hoppa. Bakalım. Hı. Nedense her oradan atlarsa düşecekmiş gibi geliyor. Şu pratik ıslak mendille masanın üstünü. Hemen tozunu alacağım. Buralar tozlanmış çünkü.
Eve girer girmez ah analık, daha üstümü başımı değiştirmeden hemen mutfağa girip şunu ateşe koydum. Yalnız pirzoladan yaptım tavuğu, o kadar güzel oldu ki yanına hemen mantar, kırmızı biber, yeşil biber, soğan, sarımsak, patates doğradım. Ve şimdi fırına. Hala air fry'ım yok. <laughs> Soranlar için söyleyeyim. Daha henüz alma fırsatım olmadı. E, açıkçası bir böyle arkadaşlarım alsın kullansın, herkes memnunsa gerçekten alın diyorsa, hani bazen böyle bir şeyler moda oluyor ya, herkes alıyor. Öyle bir süreçte almak istemediğim için bekletiyorum. Efendim gülüm. Şimdi yemeği fırından çıkartacağım ama Allah, yemek pişince ağırlaşmış sanki.
Var ya çok güzel oldu. Mantarlar yanmasını çıkarttım. Buzdolabında pirinç pilavım var sanıyordum. Buzdolabını bir açtım ki bilin bakalım kim yemiş gece. <laughs> Muhammed onun yanına turşu çıkartmıştı. Sabah tencereye görmüştüm aslında da aklımdan çıkmış. Hemen şöyle az makarna yaptım çocuklar için. Neden? Çünkü biz zaten bunu Elif ablayla yeriz. Ee, daha fazla hani yapmış olsam kalırdı. Bir gün sonraya yemek bırakmayayım diye öyle yaptım. Çok güzel oldu yalnız yemeğim. Kızlar alelacele eve geldik ya, ben hemen e, yemeğe girişmiştim biliyorsunuz. Elif abla bendeydi. E, Elif abla, ben, çocuklar baş başa yemek yedik. E, Erkan enişteyle Muhammed'e dışarıdalardı. Beraber bir işleri vardı, onları hallediyorlardı. E, onlar da çaya geldiler. Çay içtik, güzelce çay demledik. Çekirdek çay keyfi yaptık. Çok eğlenceliydi gerçekten. E, sonrasında da kahve yaptım. Kahveyi zaten size çekmiştim. Sesli story çeke, şey, sesli çekebildim mi o kısmı bilmiyorum. Ee, bazı şeyler <laughs> konuşuluyordu da ev kalabalık olunca öyle sesli çekemiyorum. Ee, kahvelerimizi de içtik. Saat işte kaç oldu? Onu beş geçiyor. Yarın okul var. Ben çocukları yani uyku saatlerinde gerçekten çok e, sabitim. Yani öyle misafir geldi, o oldu, bu oldu vesaire gibi bir durum olmuyor. Hafta içi mutlaka saat dokuzda yatakta oluyorlar. Hadi taş çatlasın dokuz, on, yirmi falan. Hastalık, ateş durumu vesaire olmadığı sürece. E, hafta sonu da cumadan sonra serbestler. Cuma ve cumartesi günü yani gece bir, iki hiç fark etmiyor. Film keyfi yapıyoruz çünkü. E, pazar günü de erkenden yine yatıyorlar. Pazar günü sabahta erken uyandırıyorum ki gece erken yatabilsinler. Bizde uyku saati şaşmıyor. E, onları misafir de varsa e, o arada hemen yatağa gönderdim. Tabii ki evdeki sesten çok çabuk uykuya dalmadılar. Hatta az önce Dilök'ün sesini yine duydum ama yataktan çıkması söz konusu bile değil. Orada öyle sohbet ede ede uyuyacaklar artık. E, misafirlerimi de uğurladım. Hava soğuk diye eşim bırakmaya gitti şimdi onları. Bu aralar Muhammed nerede diye çok fazla soruyorsunuz. Çok e, Instagram'dan da çok soruluyor. Yani şöyle söyleyeyim. Ben eşimi hiçbir zaman sosyal medyada sürekli çeken, her videomun içerisinde bulunduran bir insan olmadım. E, benim eşim kameraları çok seven birisi değil. İşime saygısı sonsuz, her zaman destek. Allah razı olsun. Beni biliyor. E, gerçekten nasıl hareket edeceğimi biliyor. Sosyal medyayı nasıl kullandığımı çok iyi biliyor. Sınırlarımı bildiğimi biliyor. Her zaman sonuna kadar tam destek. Allah bin kere razı olsun. Ee, ama kendisi çok fazla sosyal medyayı seven biri değil. Onu söyleyeyim. Ama mesela ben birazcık böyle bazen üzücü şeyler yaşanıyor.
Yabancı değilsiniz. Mesela akraba dedikodusu. Olmuyor sanmayın. Hani bazen bana diyorsunuz ya işte ben bazen sizinle özelden konuşuyoruz. Ya mailden yazıyorsunuz ya Instagram'dan. İşte Zehra abla ben de kanal açmak istiyorum ama eşimin ailesi ya da işte kendi ailem şunları şunları söylüyor. İnanın emin olun biz de yaşıyoruz. Neler neler söyleniyor, neler neler konuşuluyor. Hiçbir zaman takmam. E, o da bana zaten her şey, hep şunu söyler. Senle ben gerisi yalan. Asla hiçbir şekilde hiç kimseyi duymayacaksın, görmeyeceksin, işitmeyeceksin. Aynı şekilde ben de sana karşı öyle. Evlendiğimizden beri hiçbir zaman ne benim ailemi kendi yani bizim ilişkimize dahil etti ne de kendi ailesini bizim ilişkimize dahil etti. E, her zaman şu dengeyi çok güzel korudu. E, benim ailemde de hani beni üzecek bir şey bile olsa ki olmadı çok şükür. Ama çizgisini biliyorum. Öyle bir durum dahi olsa e, benim eşime müdahale edemezsiniz. Direkt noktasını hani şeyini belli eder, sınırını. Kendi ailesinden de birisi oldu, bana bu tarz bir şeyde bulunsa bir yaklaşımda akrabalardan vesaire. O benim eşim, sizin gelininiz değil. Yani ben sizin için onunla evlenmedim. Ben sevdiğim için evlendim. Sizin ne haddinize der direkt yani. Ee, o tarz akraba hani dedikoduları da oluyor. Her şey oluyor. Yani sizin yaşayacağınız her şeyi ben de yaşıyorum, emin olun. Ama benim hiç umurumda bile olmazlar. Neler neler duydum, neler neler işittim. Yani e, mesela yaptığım işlerin, başardığım şeylerin bana layık olmadığını mı söyleyenler mi dersiniz? E, olduğum memleketle ilgili ileri geri konuşanlar mı dersiniz? İşte Mardinliyim biliyorsunuz, bazıları beğenmiyor. Çok da umurumda değil açıkçası. E, ben insanın nereli olduğuyla asla ilgilenmedim hayatım boyunca. E, bu her şehrin iyisi de vardır, kötüsü de vardır. E, elbette ki benim olduğum şehrin de iyisi ve kötüsü var. Ordu'nun da var, İstanbul'un da var, Yalova'nın da var, Siirt'in de var, Antep'in de var. Ne bileyim e, her yerin var ya. Rize'nin de, Antalya'nın da, İzmir'in de iyisi de var, kötüsü de var. İnsanlar memleketleriyle yargılanmazlar. Bunu iki bin yirmi üç senesinde bile hala konuşabiliyorsak yazıklar olsun diyorum. Başka hiçbir şey demiyorum. Ee, onun dışında yaptığım işi küçümseyenler de oldu ya da e, aşırı derecede para kazandığımızı düşünüp ya da az para kazandığımızı düşünüp küçümseyip çok aşırı para kazandığımızı düşünüp de hasretlenip kötü kötü konuşanlar da oldu. Umrumda bile değiller. Buradan da söylemiş olayım, içimde kalmasın. Ben kendimi biliyorum. Kazandığım parayla da övünüyorum. Emek veriyorum. Saygımı, çizgimi, edebimi, ahlakımı hiçbir zaman bozmadan her daim burada kendimi koruyarak durdum. Ve hep de bu şekilde olacak. Hiçbir zaman aileme laf getirmedim. Hiçbir zaman aileme ben kendim laf söylemedim. Ne eşimin ailesine ne de kendi aileme. Ama bazen insanlar nerede duracaklarını bilecekler. E, bilmezlerse de e, direkt Görüşmemek de bizim tercihimiz. Bu kadar basit. Umarım anlayan anlamıştır. Neyse, zaten o tarz insanları bu saatten sonra da hayatımızda tutmak gibi bir düşüncemiz asla olmayacak. Onu da söylemek istiyorum. Ben küçük dünyamda çocuklarımla, eşimle, eşimin ailesiyle, kendi ailemle çok mutluyum. Bu o şekilde de olmaya devam edecek. Hiç kimse bizim huzurumuzu bozamaz. Huzur bozmaya çalışanlar da bizim huzurumuzu izlemeye devam ederler. Bu kadar. Çünkü biz gerçekten aile bağları güzel bir aileyiz. Hiçbir zaman birbirimize zarar vermeye, üzmeye çalışan bir aile olmadık. Özellikle kendi adıma söyleyeyim, bu dengeyi kurmak için çok büyük mücadele verdim ve bunu asla bozmasına kimsenin izin vermeyeceğim. Neyse, ışığı kapattım, kızların hala sesi geldi. Balon masanın üstünde ne işim var? Aşkım çok seviyorum seni. Neyse ya, aman değmeyecek şeyler için burada bir de beş, dört dakika beş dakika oturup konuştum. Boş verin. Ee, bugünkü videomuzun böyle sonuna geldik. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hiç kimsenin sizi üzmesine izin vermeyin. Direkt tepkinizi koyun. Ee, kırmadan, dökmeden, üzmeden. Ama gerçekten sizi hiç kimsenin yıpratmasına izin vermeyin. Şahsen biz eşimle vermiyoruz. Hiçbir zaman da vermeyeceğim arkadaşlar. Çünkü benim aile huzurum her şeyden değerli. Sizlerin de öyle. Çünkü sizin aile huzurunuz olursa siz olursunuz, siz iyi olursunuz. Siz iyi olursanız çocuklarınız iyi olur. Çocuklarınız iyi olursa eşinize, ilişkinizde daha güzel olur. Sizden hiçbir şey değerli değil. Herkesin durması gerektiği yeri onlara bir şekilde bildirmemiz gerekiyor. Ne yazık ki bilmiyorlarsa bizim söylememiz gerekiyor ya da uzak durarak gö- göstermemiz lazım tepkimizi. Öptüm sizi. Hoşça kalın.